Efendim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Efendim, sevgilinin yolundaki sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz, güzellikler getirdiniz, iyi ki geldiniz. Allah sizlerden ebeden razı olsun. Bizi evlerinizde misafir ettiğiniz için sizlere gönülden bir teşekkür ile sözlerime başlamak istiyorum. Burada benim çok güzel bir ekibim var. Beni sizlerle bir araya getirenler. Hepsi adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Her pazar olduğu gibi Vav T V'de bizleri bir araya geldiğiniz için, sohbet halkamıza katıldığınız için, iştirak ettiğiniz için Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Efendim, bizi her nereden izliyorsanız, sizler dünyanın her neresinden bizi takip ediyorsanız oraya selam olsun. Oraya güzellikler olsun, oraya rahmet olsun. Oraya Rabbim selam isminin tecellilerini indirsin, o bulunduğunuz haneyi güzelleştirsin inşallah. Efendim, ben Muhammed Said Salim Hatipoğlu. Bugün sizlerle beraber güzel şeyler konuşacağız. Gerçi haksızlık etmeyelim, bundan önceki sohbetlerimiz de çok güzeldi. Burada sizlerle çok güzel şeyler konuştuk. Bakalım bugün soframızda neler var? Bugün sizlerle neler konuşacağız? Gelin hep beraber <laughs> bir bakalım. Efendim, derler ki bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşı, Hazreti Peygamberle bir hayat sürdürmüş olan, bugün dahi Hazreti Peygamber'in hemen yanı başında metfun olan Hazreti Ebu Bekir. Bir gün Peygamber Efendimizin yanına geliyor. Gariptir, bakın kulak veriniz. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'den ne istiyor? Bir arkadaş düşününüz, arkadaşından bunu istiyor. Olaya bir de böyle bakmak lazım. Onlar elbette ki Peygamber Efendimizin sahabisidir. Elbette ki Peygamberimizin dinini en güzel şekilde öğrenmiş kişiler. Ama onlar aynı zamanda nazlı insanlardı. Onlar aynı zamanda asil insanlardı. Onların Peygamber Efendimiz'den talepleri olabiliyordu. Herkes arkadaşından bir şey istemez mi? Herkes dostundan bir şeylerde talepte bulunmaz mı? Onlar da Peygamberimizden bir şeylerde talepte bulunuyorlar. Bak sen arkadaşsın bakalım. Arkadaşından neler istiyorsun? Bak bakalım Peygamberimiz arkadaşlarıyla arasında neler geçiyor. Biz böyle kıyaslayacağız. Sen bugün yirmi birinci yüzyılda yaşıyorsun. Bak bakalım sen arkadaşından neler öğrenmeye çalışıyorsun? Bak Peygamber Efendimizin arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizden ne öğrenmek istiyor? Derler ki bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bana bazı mübarek kelimeler öğretsen de ben onları sabah akşam okusam.
Allah Resulü buyurdular ki Ebu Bekir, o halde söyle de ki gökleri ve yeri görünen ve görünmeyen alemleri yaratan Allah'ım. Ey her şeyin Rabbi ve sahibi olan, senden başka ilah bulunmadığına kesinlikle şehadet ederim. Nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden, onun Allah'a şirk koşmaya davet etmesinden sana sığınırım. <laughs> Sonra dedi ki Ebu Bekir, bunları sabahleyin ve akşamleyin yatağa yattığın zaman söyle. Hemen şimdi bu, bu dua ile ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Bakın Peygamber Efendimiz burada nelere dikkat çekti bu duada. Birincisi, görünmeyen şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım. Şimdi belki bana diyorsundur ya benim güzel abim, Said abim, ya benim biraz inançla ilgili tereddütlerim var, şüphelerim var. E niye kardeşim? Abi ben yani göremediğim şeylere inanamıyorum. Öyle bir problemim var. Sen bana öyle bir şey söyle de ben göremediğim şeylere inanabileyim. Sen her göremediğin şeye inanmıyor musun? Sen aklı görebiliyor musun? Sen elektriği görebiliyor musun? Bunları görmediğin halde inanabiliyorsun. Öyle değil mi? Ha ben sana bir şey söyleyeyim sevgili kardeşim. Ha benim güzel dostum, benim güzel abim, benim güzel teyzem. Bazen bazı şeyleri görememende de bir hayır vardır. Niye diyeceksin belki ya ben bir şeyleri görmek istiyorum. Hemen sana söyleyeyim. Mesela Allah sana bir şeyleri bazen göstermediğinde bir hayır vardır. Şimdi diyelim ki sen burada uçuşan bütün mikropları görse idin. Sen rahat yaşayabilir miydin? Hadi gel bana söyle bakayım bir. Ellerindeki mikropların göründüğünü sana şöyle bir alenen açık zahiren göründüğünü düşün bakayım. Sen o mikropları görürsen şu hayat sahasında, şu varlık sahasında huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşayabilir misin? Gel insaflı ol, adil cevap ver bakayım bana. Eminim ki hayır diyeceksin. O yüzden bazı şeyleri Allah'ın bize göstermemesine bir hayır vardır. O yüzden <laughs> gayble çok uğraşma, gayba teslim ol. <laughs> Tamam mı? Bir şey daha söylemek istiyorum Hazreti Ebu Bekir'in bu duasıyla ilgili. Bak Hazreti Ebu Bekir ne diyor? Allah'ım nefsimin şerrinden sana sığınırım. Belki diyebilirsin ki iyi de Said abi nefsimin bana ne kötülüğü olabilir ki? Olmaz mı ki? Bir sor bakalım kendine. Sana gıybeti böyle vesile eden, sana gıybet yaptıran senin nefsin değil mi? Bazen böyle yalanlar söylüyorsun. Yalanlar senin vesile olan nefsin değil mi? Bir takım kötülüklere vesile olanlar sence nefis değil mi? Bence nefis iyi bir şey değil. Sen iyi bir şeysin ama nefsimiz iyi bir şey değil. Bizler iyiyiz ama bizim nefsimiz iyi değil. Allah hepimizi nefsimizin şerrinden korusun inşallah. Peki, şimdi ne yapalım sizlerle biliyor musunuz? Gelin ben size bugün çok önemli bir haber vermek istiyorum. İnanın bugün duyacağınız en önemli haber bu olsa gerek. Bilmiyorum bundan daha önemli bir haber olabilir mi? <laughs> Nedir o biliyor musunuz? Ben size bugün meleklerin dua ettiği bir adamdan bahsetmek istiyorum.
Bakın bu çok önemli bir şey. Bu öyle birisi ki melekler ona dua ediyor. O insan hakkında Allah'a dualarda bulunuyor. Ama bu kişinin bir sıfatı var, bir özelliği var. Bu sıfata sahip değilsen bu duaya dahil olamazsın. Melekler her zaman Müslümanların, müminlerin iyiliğini ister zaten. Ama bir şey daha var ama. Senin bir özelliğin olacak. O özelliğe sen sahipsen bil ki Allah'ın melekleri senin için Allah'a dua ederler. Sen bir düşün bak bakalım. Seni Allah'ın kapısına birisi götürüyor, sana dua ediyor. Melekler Allah'ın kapısına senin ismini arz ediyorlar. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ama sevgili kardeşim gel gelelim ki öyle bu duayı almak kolay değil. Bir özelliğe sahip olman lazım. Nedir o özellik biliyor musun? Hazreti Peygamber öyle buyuruyorlar. Diyor ki Hazreti Peygamber, din kardeşinin bir işini yapana melekler dua eder. O işi yapmaya giderken bir adım için bir günahı affolur ve kıyamette çeşitli nimetlere kavuşursun diyor. Bunu kim söylüyor? Bunu Allah'ın peygamberi söylüyor. Şimdi sen Allah'a yakınlaşmak mı istiyorsun? Sen meleklerin sevgisini kazanmak, meleklerin duasını mı almak istiyorsun? O zaman sen ne yapacaksın? Çevrendeki insanlarla ilgileneceksin. Kapılarını insanlara kapatmayacaksın. Kapılarını açık tutacaksın. Seninle biraz birisi dertleşmek mi istiyor? Dinle onu. Ne zarar göreceksin sen? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bazen insanlar illa bir şey birilerinin söylemesini istemez. Kendisini dinleyen, böyle ihtiyacı olduğunda konuşmayı istediğinde dinleyen bir gönül arar. İlla sen ona bir karşılık vermene gerek yok. Beni dinleyen birisi olsun. Gün içerisinde yoruluyor, sıkıntısı oluyor, biri onu üzüyor. Ya ben iki dakika dertleşmek istiyor. Yani bir teselli arıyor. Sen bir teselli olsan <laughs> bil ki Allah'ın sevgisini kazanırsın. Bunları ben söylemiyorum bak. Bunları Hazreti Muhammed söylüyor aleyhisselam. Sen bu özelliklere sahip olursan diyor ki Allah'ın meleklerinin duasını alırsın. Diyelim ki seni bir arkadaşın aradı. Dedi ki ya bir gelsene, biraz benim problemlerim var. Benim şu problemlerimi biraz dinle. Biraz sıkıntılarım var. Gel benimle biraz konuşalım. Efendim sen adım atmaya başladın, her adımda senin günahların affolur. Şimdi şaşıracaksın, diyeceksin ki nasıl oluyor Said kardeşim? Yani ben herhangi bir Allah'ın kulunun sıkıntısını ilgilenmeye gittiğimde mi? Evet, tam olarak öyle. Diyelim ki falanca arkadaşın geldi bir şehre taşındı. Ev bakmaya çalışıyor. Sen ona bir yardımcı olsan, desen ki gel bakayım seninle beraber şu evi beraber bulalım. Gidiyorsun emlakçıyla konuşması yanında oluyorsun. Diyorsun ki insaflı ol, buna yardımcı ol. Şimdi şaşıracaksın, diyeceksin ki ya bu nasıl sevap olabilir? Bununla mı Allah'ın melekleri bana dua edecek? Bununla Allah'ın melekleri sana dua edebilir. Niye şaşırıyorsun sen? Sen attığın her bir adımdan Cenab-ı Allah sana iyilikler nasip eder. Bu konuda hiç şüphen olmasın.
Evet, ne yapalım? Başka bir konu konuşalım sizinle beraber. Ne konuşalım biliyor musunuz? Sizinle herkesin çok hayatında merak ettiği, konuştuğu, ilgilendiği bir konu. <laughs> Nedir o? İnsanın kaderi değişir mi? Kader konusu her zaman konuşulan bir şey. İnsanın kaderi değişir mi? Evet, değişebilir. Şimdi şaşıracaksınız, nasıl değişebilir? Değişen de çünkü senin kaderindir sevgili kardeşim. <laughs> Tamam, şimdi gel başına konuşalım bu olayı. Şimdi kader dediğimiz şeyi nasıl halledebileceğiz biz? Aklımıza nakşedecek size bir şeyler söyleyeyim ben. Allah insanın kaderini daha doğmadan, bizi daha bu dünyaya gör- göndermeden, biz daha bu dünyaya gelmeden yazmıştır kardeşim. İş bitmiştir. Kalem kurumuştur. İnsan önceden belli olan, yazılmış olan kaderini yaşar. Şimdi beni dinleyen diyecek ki şimdi bana, ha demek öyle mi? İyi de Seyit kardeşim, o zaman Cenab-ı Allah yazmış zaten. Ben yazılanı mı yaşıyorum yani? Öyle değil sevgili kardeşim. Şöyle ki Cenab-ı Allah ilmiyle, bilgisiyle seni bu dünya hayatına göndermeden önce, bak altını çiziyorum. Bak burayı kaçırma ama bu çok önemli bir şey. Cenab-ı Allah seni bu dünyaya göndermeden önce senin neler yapabileceğini kendi ilmiyle, bilgisiyle biliyordu. Sonra onları senin kaderine yazdı. Sen de an ve an onların aynısını yaşamış oluyorsun. Ama Allah istediği için yaşıyorsun demiyorum bak. Allah senin yapabileceklerini biliyordu. Bundan dolayı onu yazdı. Sen de olanı yaşıyorsun. Yani Allah seni zorlamıyor. Kader bundan ibarettir. İyi de abi şimdi yani nasıl, bana bir örnek verebilir misin? Hemen şimdi sana örnek veriyorum. Şimdi mesela bakınız. Ben şu an burada sizin huzurunuzda konuşuyorum, sohbet veriyorum. Allah benim kaderimde şunu yazmış. Said kulum konuşurken böyle sağ tarafına doğru dönüp konuşacak. Said kulum konuşurken kameraya doğru bakıp konuşacak. Said kulum konuşurken şöyle elini ceketine koyacak. Ne zaman? İşte şu saatte, şu anda. Bunu konuşurken şu sol eliyle kaldıracak ve konuşacak. Bunlar hepsi benim defterimde yazılıydı. Ama ben defterde yazıldığı için değil. Ben kendi hür irademle bu eylemleri gerçekleştiriyorum. Allah bildiği için bunu yaptı. Şimdi diyebilirsin ki iyi de Said abi Allah bundan nasıl biliyor? <laughs> Yani işte biz Allah'tan bahsediyoruz kardeşim. Aklın aciz kaldığı bir varlıktan bahsediyoruz. Senin gücün, takatin yetmeyecek. Onun bilgisini sen kuşatamazsın. O seni kuşatabilir benim güzel kardeşim. Biz böyle bir Rab'den bahsediyoruz. Böyle bir <laughs> Allah'tan bahsediyoruz. Onun bilgisi bütün kainatı kuşatmıştır.
Bu hayatta olan her şey kaderdir. Sizin yaşadığınız her şey kaderdir. Hiçbir şey kaderin ötesinde değildir. Siz bizzat o kaderinizi yaşıyorsunuz. Ha benden söylemesi, çok fazla böyle kaderle ilgili meselelerle böyle çok uğraş yorma. Sen anı yaşamaya çalış, anı kaçırma. Sen yazılmış olan bu güzel defterinle, sen o güzel defteri salih amellerle donatmaya çalış. Allah'ın sevgisini kazanmaya çalışan bir kul olmaya çalış. O zaman bence sen daha mutlu olursun diye inanıyorum. Evet sevgili dostlarım, ne yapıyoruz? Artık sohbetin sonuna doğru geldik. Şimdi bana kızacaksınız, diyeceksiniz ki ya Said kardeşim ne güzel konuşuyordun. Ne güzel anlatıyordun. Niye bu sohbetin sonuna doğru geldin? Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bana Instagram adresimden ulaşıyorsunuz. Bana çok güzel mesajlar gönderiyorsunuz. Teşekkür ederim sizlere. Sohbet halkamızdan istifade ettiğinizi söylüyorsunuz. Cenab-ı Allah razı olsun. Ben de istifade ediyorum buraya geldiğimde. Bakın sizlerle buraya geliyoruz, bir araya geliyoruz. Burada hakkı konuşuyoruz, güzellikleri konuşuyoruz. Ben de istifade ediyorum buralarda. Dilim istifade ediyor, kulaklarım istifade ediyor, gözlerim istifade ediyor. Hakka şahitlik ediyorum. Burada hak konuşuluyor. Ben de buna şahitlik ediyorum sizlerle beraber. Sohbetimi dinleyen bütün büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat ihsan eylesin. Ekran başındaki bütün kardeşlerime sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Efendim bütün kıymetli yöneticilerimize teşekkür ederim bizi burada sizlerle bir araya getirdiği için. Ee, buradaki ekibime de canı gönülden teşekkür ediyorum beni sizlerle buluşturdukları için. İnşallah bir dahaki sevgilinin yolundaki sohbetimize buluşana kadar Allah yar ve yardımcınız olsun.